Allah Teala Hazretleri bütün müminlere, bütün inananlara, bütün Müslümanlara kalplerine, gönüllerine muhabbet ihsan eylesin. Sevgi ihsan eylesin. Kardeşlik ihsan eylesin. Çünkü bugün müminlerin, inananların ve iman edenlerin en büyük ihtiyaç duyduğu şey hiç şüphesiz nedir kardeşlerim? Sevgidir, muhabbettir, kardeşliktir. Bugün hepimizin kardeşliğe ihtiyacı var, muhabbete ihtiyacı var, sevgiye ihtiyacı var. Adam beş vakit namaz kılıyor ama kalbinde, gönlünde kin var. Kalbinde, gönlünde öfke var. Kalbinde, gönlünde haset var. Çekememezlik var. Kibir var. Gurur var. Kendini beğenme var. Başkalarını hor ve hakir görme var. E senin bu kıldığın namazın, bu kıldığın, bu okuduğun Kur'an'ın, bu yaptığın ibadetlerin demek ki sana hiçbir faydası olmamış. Çünkü yapmış olduğun ibadetler senin kalbini kibirden, gururdan, hasetten, kinden, öfkeden ve riyadan temizlememiş. Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi şeriflerinde beyan ettiği üzere siz birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olamazsınız. İman etmedikçe de cennete giremezsiniz. Demek ki biz evvela birbirimizi seveceğiz. Cennete girmek istiyor muyuz? Evet. Allah'ın cemalini görmek istiyor muyuz? Evet. Cennete girmenin yolu neymiş peki? Siz birbirinizi sevmedikçe iman etmiş olamazsınız. İman etmedikçe de cennete giremezsiniz.